Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığımız arasında yapmış olduğumuz bu anlamlı protokol bugün nihayete erdi. Yücel Başkanımızın şahsında Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, belediye meclis üyelerimize, bütün ilçe belediye başkanlarımıza, Balıkesir milletvekillerimize, Balıkesir'in tüm halkına gönülden teşekkür ediyoruz. Kuvayi Milliye ruhuyla Çanakkale ruhu bugün bir kez daha buluştu. İşte bu topraklarda inşallah ebediyete kadar Kuvayi Milliye ruhu da hakim olacak, Çanakkale ruhu da hakim olacak.
İnsanın hayatında tarihi olaylar vardır hatırlamak istediği. Bugünü ben hep hatırlamak isteyeceğim. Biz Çanakkale'ye her yıl belediyeler olarak gençlerimizi, öğrencilerimizi, yetişkinlerimizi gönderiyoruz. Bir destansı olayın yerinde görülmesi, bu toprakların elde kalması, 1000 yıllık ecdadın emanetinin tekrar elde kalması için insanların nasıl şehit olduğunu, nasıl savaşıldığını, Çanakkale denince hangi ruhun canlanması gerektiğini anlasınlar diye. Ama ne yazık ki Balıkesir'in bu koskoca alanın içerisinde Balıkesir olarak ortaya koyduğu bir şehitlik, bir ayrıntı, özellik yoktu. Ben alan başkanımıza teşekkür ediyorum. Kara savaşlarının en yoğun olduğu ve en çok Balıkesirlilerin şehit olduğu noktayı bize tahsis edebileceklerini ve bu projeyi gerçekleştirebileceğimizi söyledi. Allah'a hamdolsun bugün biz Balıkesirliler protokolümüz geldik, bunun açılışını yapıyoruz. Katkısı olan herkese çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bizim bir izimiz Balıkesir'e dair bir dokunuş yoktu. Akıl eden, fikrini ortaya koyan ve emeğini gösteren, emeğini bugüne getiren herkese gerçekten canı kalpten teşekkür ediyorum.
Bu şehitlerimize bugün biz Kanlıdere Şehitliği'nde sembolik bir şehitlik yapıyoruz. Ama şehitlik belki sembolikti ama burada yazılan destan gerçekti. Burada birçok insanımız, Balıkesirli hemşehrimiz şehit oldu. Sadece Balıkesirli hemşehrimiz değil, İslam dünyasından, Türk dünyasından, dünyanın birçok yerinden gelen şehitlerimiz var.
El birliğiyle vatanımızı savunduk ve bu toprakların özgür kalmasını hep birlikte sağladık. İnşallah bu topraklar bu şehitlerimiz sayesinde, burada gazi olan kardeşlerimiz sayesinde ilelebet ve sonsuza kadar özgür kalacak.
Yücel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok doğru bir iş yapıldı. Yani öyle büyük bir eksik tamamlandı ki bizim inşallah bu gibi hizmetlerin sayısını arttırmamız lazım. Bir Balıkesirli olarak, bu şehrin bir evladı olarak inanın çok gurur duydum. Çok da mutlu oldum.
Balıkesir'le bugün Çanakkale'yi birleştiren, o iki ruhu bir araya getiren Kuvayi Milliye ve Çanakkale ruhunu ilelebet yaşatacak olan bir girişimin sonuçlandığı ve bugün dualarla açılışını yapacağımız bir etkinliğe sahne oluyor. Bazı işler vardır ki o işleri yaptığınız zaman hiçbir tartışma olmaksızın onun altına imzanızı atarsınız. Burada yapılan işin altına hepimiz imzamızı atıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve bütün ekibini, Tarihi Alan Başkanımız ve bütün ekibini ben de gönülden tebrik ediyorum.
Burada yaptığımız her işte, her projede elbette ki son derece gururluyuz ve bir o kadar da duygusalız ve mutluyuz. Bugün de yine çok özel bir projede birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Balıkesirlileri burada Çanakkale'de ağırlamaktan da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız her zaman sıra dışı işlere imza atıyor ve belediyeciliğin aslında kültüre, tarihe sahip çıkmak olduğunu bir kez daha ispat etmiş oluyor bu projesiyle. Kendisine destek veren vekillerimize, valimize de çok teşekkür ediyorum.
O dönem şöyle, askeri alma şubesi neresiyse, nereden şubeden gelmişse onlar belli oluyor. Çanakkale bu milletin beraber yaşama duygusunun en yükseğe çıktığı yer. Herkes burada.
Hemen altında durduğumuz ağaçlarla birlikte.
Artık mermer kullanmıyoruz biz. Mermerden, demirden uzaklaştık. Şu andaki şehitliğin son hali bu. Bundan sonra böyle olacak.
Yapmış olduğumuz bu hizmeti hayırlı eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi.
En sıcak iklime çeviren
Sayın Bakanım bana doğru.
Şu anda Büyükşehir Belediye Meclisi'nin tamamının oy birliğiyle geçirdiği Kanlıdere'de 814 tane şehidimizin naaşının bulunduğu ama bunlardan 80 tanesinin Balıkesirlerin olduğu gerçek bir şehitliği ihya çalışması yapıldı, tamamlandı. Artık halkın ziyaretine açıldı. Şehrimize hayırlı olsun. Buradan bütün Balıkesirlilere Çanakkale'ye geldiğinizde bu Balıkesirlilerin en çok yattığı şehitliği de ziyaret etmelerini istiyoruz. Şehitlikle ilgili alan başkanlığımıza da teşekkür ediyoruz.
Başkan buraya kurmasının güzel bir şey. Anılarımızı, dedelerimizi yad ettik. Ne güzel bize. Onların şeyine dedelerimi hatırladım.